Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yapı Kapışması'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine Yiğit var. Sesin kesildi, bir daha söyle.
Herkese merhaba.
İlk sen mi çekeceksin, ben mi çekeyim?
Kalmıştı.
Tamam. Ne geldi?
Tahminleri alayım.
Araba.
Oraya bastın değil mi?
Yo. Harbi araba gelmiş. Dur ben
Tekrardan bıraktım.
hemen bunu alalım. Bu lazım olur. Araba hangi renk olsa ki?
Dur.
Neyse bu renk olsun. Ve şunu alalım.
Ben geçenlerde çektiğimizde de araba yapmıştım. Yine araba yapıyorum.
Cidden.
Benim kaderim ne böyle? Niye işte bu araba yapıyorum?
Sen başladın mı bu arada yapmaya?
Hayır.
Ben başladım.
Ya İlker bir dur ya.
Yeri düğme olarak mı? Arabanın
Arabamı hangi renk yapacağımı tahmin bile edemezsin.
kırmızı.
Nereden biliyorsun? <laughs> Geçenkinde de kırmızı yaptıydım, bu sefer de kırmızı.
Bence direkt ben oradakini kopyala yapıştır yapayım.
Yani oraya gidemeyiz ki.
Tekerleği böyle. Yok zaten gidemeyiz. Oradaki resmi alacağım, seninkine kopyalayacağım.
<laughs>
Sen başladın mı?
Evet.
Söylesen. Geç ben de başlamıştım da boş ver. Çaktırma.
İnşallah İlker'den daha güzel puanlar alırım.
İnşallah.
Bir önceki bölümü izlemediyseniz izleyin. Onda bir ev yaptıydım.
Harikaydı.
<laughs> Gerçekten harikalar ötesi gibi bir şeydi. Ona herkes 10 puan vereceğini düşünüyorum. İlker'inki ne hiç herkes 0 puan vereceğini düşünüyorum. Kesinlikle tam tersini düşünüyorum ama olsun.
Peki seninki kaç dakikaya bitecek?
Bilmiyorum ki seninki bitti mi?
Hayır. Daha arabanın altı bile almadım.
Neydi o? Bu muydu? Değildi. Nerede bulabilirim? Ha bu. Şöyle olsa. Bu da şöyle olsa.
İşte kapısı olmasa olur mu?
Uzunmuş. Ne?
Kapısı olmasa olur mu?
Olur ya.
O kadar da profesyonel değiliz.
Aynen öyle.
Benimki az kaldı ya. İçine biraz dekore ederim. Biter.
İçini dekore edeceğiz mi?
Yani edelim mi?
Bilmem işte, sana soruyorum ben de.
Cam koyalım ama yani önüne bir cam koyalım yeter.
Bence de.
Yani arka camlara bile gerek yok. Boş ver.
Bence onlara gerek var.
Ama
Yok, bence puan kırılır ondan.
kırılır mı?
Kırılır kırılır.
Kırarlar. Bize acımazlar.
İzleyen yok ki arasınlar.
<laughs> Ben izlerim, kendim acırım.
Aynen öyle. Hemen yorumlara Yiğit Ali'ninki daha güzel olmuş.
Ben kendim acırım. Ben de yorumlara ne kadar güzel yapmışsın yapayım. Şeylerin devamını da yapın size. Ailemin telefonu seni izliyorum.
Buna basın.
Haberin olsun yazar.
Beynim ya.
Benim
Bitti mi?
evet. Ben vazgeçtim. Kapı koymaya karar verdim. Ama birinin kapı koyacağım hep. Şey yapmayacağım. Araba kapısı gibi bir şey yapmaya uğraşmıyorum. Direkt kapı koyacağım.
<laughs> Ya.
<laughs> Tamam. Benim bitti.
Benimkinin bitmesine daha var.
Allah. F5'e bastım vallahi. Ödüm koptu. Dur çamurluk da yapayım.
Ama araba böyle mi oluyordu? Arabaların nasıl olduğunu unuttum.
Ben önüne bir tane bir şey yazacağım. Ondan puan verelim lütfen.
Ne yazacaksın?
Görürsün. Şu yazma şeyin ismi neydi?
Tabela.
Heh.
Sen oyunu Türkçe yaptın mı?
Evet.
İyi.
Aa, tabelalar ne güzel.
Eğer bak oraya Sakura koymazsan bak adım gibi eminim oraya Sakura tabela koyacaksın.
Ha durun. Bilemedim. Aha, Allah.
O arabadan sayana helal olsun. Bu arabam. Yani sen şimdi şuradan puan kırarsın. Ben şurayı kapattım. Buraya ne yapmışım? Böyle yapmışım. Buraya böyle. Seninki bitti değil mi? Alo.
Evet.
Benimki de yani arabaysa helal olsun. Geleyim mi?
Dur. Bitmedi bitmedi gelme.
Tamam. Bir şalter. Neyse bari. O zaman da ben su içeyim.
Gel.
Geliyorum.
Gel.
Aynısını yapmışsın bu arada. Geçenkinin.
Sessiz sesi. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahalle kızlara bir havamı atarım.
Ya Allah'ım yarabbim.
Plaka böyle. Plaka yaptım kendime.
Aynen öyle plaka veriyorlar.
<laughs> Evet. Yeni plaka. Minecraft plakası.
Yerli plaka.
Keşke bunları şartel yapsaydım.
Şalterli yaptım da bu sefer de tekli çalışıyor. En azından ikili çalışsın dedim.
Kapısı yok. -1 puan.
Ya hayır, kapıdan puan kırılmayacak dedik ya.
Tamam. Araba niye bu kadar yüksek?
Çünkü öyle yaptın.
Arabaya nasıl bineceğiz? Bak arabanın kapısı en aşağıda şurada olur. Arabaya nasıl bineceğim?
Bak. Bak senin boyun şöyle olacak bak.
Yani.
Dur, bu küçük oldu. Şu bak. Senin boyun bu.
He. Ben senin boyunu yapayım mı? Bak İlker, senin boyun bu kadar.
Aynen.
Dur dur. Dur bir. Yetti. Bu kadar. Benim boyum bu kadar. Dur. Yandaki benim boyum.
Aynen.
Bu benim boyum, bu senin. Bak benim arabama geldi.
Araya 3 santim fark koymuş.
Benim arabaya gel.
Ne ya böyle? Bu nasıl çıkacaksın oraya?
Bak.
Nasıl çıkacaksın?
Bak.
Nasıl çıkacaksın?
Arabanın tekerleğinde şöyle zıplıyorum. <laughs> Oradan çıktı.
Aynen. Böyle.
Yine de benimki daha şey yani. Kaç veriyorsun?
Seninki bence
Detay detay.
8 8 ya 8 8
Plakaya bak plakaya. Plaka.
8 ama 8.
Plakaya. O kadar plaka mı koydun?
Bak, bir puan o plakadan kırdım.
Plaka koydum o kadar. Şimdi plaka yok.
Bir puan o plakadan kırdım. Bir puan da kapı yapmayacaktık. O yüzden
Ne alaka plaka mı?
Ne yapmayacaktım?
9 9. 9 9. 9.
Tamam.
Da şurayı keşke bak.
Yine kapı.
Şurayı keşke şöyle yapsaydım bak.
Kanka ne böyle? Bak böyle.
Şöyle.
<laughs>
Sen benimkine kaç puan veriyorsun?
Bak iki benim arabanın özelliği var.
Sen benimkine kaç puan veriyorsun?
Bak üstü açılıyor.
Ya sen benimkine kaç puan veriyorsun? Onu söylesene bir ya.
Üstten bakacağım öyle puan vereceğim.
<laughs> Üstten bakacağım diyor.
2.
Aynen.
Eksi 2 ama. Eksi 2. Şeylerin sürekli açılmıyor. Farların.
Onu da sen yap kardeşim yani.
Yani ondan kırdım. İki tane far var ya. İki far ikisinden kırdım. Ben ikisinden de silersen sevinirim. Ben de o sırada kart çekeyim.
Oğlum bende sıra bende.
Bana ne?
Hileci. Ya.
Ne? Çektim ben.
Peki. Oğlum bende sıra. Geri koy onu.
Tam koydum.
44 eksi 55 mi? 52 mi? Eksi 24 50. Ya koy onu.
Allah'ım inşallah çık.
Bak onu şöyle yapıyoruz. Geç. Helikopter geldi.
Hayır. Vallahi yerini değiştirirken çektim.
Tamam o zaman bir daha koy.
Televizyon üstü olacak. Helikopter en köşeye koy.
Hayır. Ya hayır öyle bir şey olmayacak. Hayır şöyle.
Allah helikopter aşağıdaydı. Helikopter vallahi aşağıdaydı.
Tamam bu buradaydı işte bu buradaydı böyle.
Allah'ım.
Televizyon geldi. Ama sen hile yapıyorsun. Normalde helikopterdi.
Hayır ben tam televizyon altında çektim.
Böyle.
Tamam. Konusunda çok iyi biliyorsun.
Ben bu arada televizyon sehpasını da çizeceğim. Yapacağım, çizeceğim diyor. Aa,
Hayır ya, sehpa yapmaya gerek yok.
ben yapacağım kardeşim.
Değerlendirmeye girmez ama.
Tamam o zaman. <laughs> Yapmayacağım.
<laughs> Nasıl?
Üşendim.
Nasıl içerik bir şey yaptın ama?
Ama benim televizyon yaptığım televizyon destekli televizyon.
Değerlendirmeye girmez.
4, 5, 6, 7, 8.
Gizli gizli planlar yapıyor.
Bir şey diyeceğim. Televizyonu yapacağız da içine uygulama falan çizeceğiz mi?
Boş ver.
Akıllı mı olacak?
Uygulama çizmeye gerek yok.
E o zaman bitti.
İlker abartma sen de. Çiz o zaman. Çiz yani. Çiz.
Yok, üşendim.
Altına bir şeyler falan çiz.
Artık yaptım. Bir de çizmiyoruz, yapıyoruz. İkide bir çiziyorum diyorum. Sanki resim oyunu oynuyoruz.
Oynayalım mı?
Ne oynayacağız?
Gartic Phone.
Hayır.
O da öbür video.
Hayır. Çekmeyeceğim.
Evet.
Hayır, Gartic falan çekmeyeceğim.
Evet.
Hayır. İzleyiciler isterlerse yorumlara yazarlar. Onların isteğine göre.
Tamam, biz o zaman çekmeden oynayalım.
Hayır.
Evet.
Hayır. Benimki bitti bu arada.
Benimki bitmedi.
Bana ne? Kopi çekeyim mi kopi?
Allah Allah.
Kopi. Kopi çekeyim mi kopi?
Bak elime kürsü geldi. Varilmiş. Varili kürsü. Masum köylü.
Ya seni bekliyorum ya. Üf.
Ya ne yapabilirim? Bekleyeceksin.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Bir şeyler yapmaya
Herhalde gönül dağını çarp.
<laughs> Gönül
Aklıma başka bir şey.
Gönül dağ ne alaka?
Aklıma başka dizi gelmedi.
Benim de şu an aklımda bir şey var da onu yapmaya çalışıyorum bir saattir.
Ya içine film falan çizme lütfen ya.
Benim çizmeyeceğim.
Yoruldum. Ben buraları keseceğim ki. Seni bekle bekle insan ölür.
Evet. Allah ben kendimi beklemekten sıkıldım.
Bakayım mı şurada?
Bakarsan küserim.
Ben aşağı gidiyorum.
Ya Allah.
Şuraya bir spam. Spam.
Allah rızası için dur ya.
Ben spawn point'imi aldım, ölmeye gidiyorum. Sen şimdi buna gerçi arkadan bakarsın da ne? Üf, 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 üf.
Vallahi ben ışınlan.
Niye ışınlanıyorum? Geliyorum. Geldim.
Hoş geldin.
Şimdi kardeşim bu ne öncelikle?
Bu yok, bu yok. Bu başkası, bu başkası. Onu yapamam ben.
Bu ne?
Televizyon. Bak şey, bak. Bu ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur ya. Kapat kapıları, kapat onu. Ha, televizyonda hangi kapıyı, bir kapıyı seç oynuyorlarmış.
Aynen. Ya cidden o kadar sürede küçücük televizyon mu yaptın yani?
Bir kapı. Bak ben burada açılır kapanır bir şey yapacaktım. Olmadı. Yapamadım.
Benim televizyonu
Yapabilseydim güzel olacaktı. İçine aksolot koyacaktım bir tane.
ya Axolotl film mi? Hadi gel benimkine, gel benimkine geçelim.
O da bak çok güzel hızlı kırılıyor benimki. Ne kadar hızlı kırılıyor. Seninki ilk bir şey diyeceğim. Vallahi seninki ben hiçbir şey. Bak bakmıyor. Bakmadan geldi. Söyleyeyim mi?
O arkası.
Önüyle arkasında yani önüyle arkası arasında bir fark yok İlker.
Destekli ol.
Hayır, arkası derken hani şu desteği var ya.
Diyeceğim bu niye Apple'ın bilgisayarlarına benzemiş?
Ne alakası var? Seninki de o zaman milattan önce kalma tüplü televizyonlar.
Yo, bu televizyonlar kalın olur benimkinde. Hadi gel ya, videoyu bitirek, sıkıldım.
Ama video senin sıkılmana göre bitirilmiyor kardeşim.
Bir öncekinde de iki tane yaptıydık. Şu an da iki tane yaptık.
Tamam.
Hadi kapat.
Dur bir dakika. Aa.
Kesinlikle helikopteri yapmamak için yapmıyorum bunları.
Yapacaksın ki illa.
Ha?
Yapacaksın ki illa.
Yok. Çok yaşa.
Öldüm öldüm. Hep beraber. Gel hadi. Olmazsa olmaz yerimize geçmemiz lazım.
Helikopteri de çalayım da. <laughs> Ben senin kafanın üstünde videoyu bitirmek istiyorum. Aa! Kafanın üstünde duramıyor. Kargaşa gidiyor mu?
Tamam. Tam düz oldu. Hadi. Bitiriyorum.
Hadi bitir.
Lan ittin ittin. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar.
Aa!
Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Aa!